Değerli Edremitler, kıymetli vatandaşlarım. Tam kapanma sürecinin başında ifade ettiğim gibi Edremit Belediyesi tüm birimleriyle bu süreçte vatandaşının yanında yer aldı. Birazdan konu başlıkları halinde bilgilerini de vereceğim doğrultuda esnaflarımız başta olmak üzere yardıma ihtiyacı olan her bir Edremitli'nin amasız fakatsız yanındaydık. Tam kapanma sürecinin yönetilmesiyle alakalı olarak oluşturduğumuz kriz masası on yedi günlük süre içerisinde yirmi dört saat esasına göre üstün bir çalışma örneği gösterdi. Edremit Belediyesi'nin Edremitlilerin belediyesi olduğunu hissettirme, vatandaşımıza dokunma noktasında önemli bir sosyal belediyecilik örneği göstermesine sebep oldu. Bu vesileyle kriz masasında süreci yöneten başkan yardımcılarıma, daire müdürlerimize, tüm personelimize Edremitler adına teşekkür ediyorum. Evet değerli hemşehrilerim, zorlu bir tam kapanma sürecini bu gece itibariyle kısmen noktalayacağız. Ancak pandeminin oluşturduğu olumsuzluklar henüz sona ermedi. Hükümetin açıklamaları doğrultusunda yaşadığımız bu sıkıntılı günler bir süre daha devam edecek. Ve bizler de süreç ne kadar uzarsa uzasın vatandaşlarımızın yanında yer almaya devam edeceğiz. Şimdi müsaadenizle bu süreç içerisinde kriz masası tarafından hayata geçirilen çalışmalarımızdan konu başlıkları halinde bilgi vermek isterim. Askıda fatura hizmeti olan Senin Faturan uygulamasını devreye soktuk. Yüzlerce vatandaşımız sisteme ödenememiş faturalarını yüklerken yüzlerce hayırseverimiz de bu faturaları ödemesini gerçekleştirdi. Talepte bulunan elli beş yaş üzeri vatandaşımızı evlerinden ücretsiz bir şekilde alıp aşı olacakları merkeze götürdük. Kapanma sürecinde çocuklarımız mutlu olsun, okuma alışkanlıklarından geri kalmasın diye talepte bulunan binlerce çocuk kitabını çocuklarımızın evlerine kadar götürdük. altı yüz ailemize günde iki öğün ve üç çeşit olmak üzere günlük ve sıcak yemeklerini hazırladık ve ekiplerimiz vasıtasıyla evlerine kadar yemeklerini ulaştırdık. Esnaf odalarımızdan gelen talep doğrultusunda iş yerleri tamamen kapalı olan dört yüzden fazla küçük esnafımıza yardım kartlarını yine bu süreçte gerçekleştirdik. Yine sadece bu on yedi günlük süreçte yedi binden fazla yardıma ihtiyacı olan ailemize doğrudan yardım kartı desteğinde bulunduk. Sayıya özellikle dikkatinizi çekmek isterim. yedi bin aileden bahsediyoruz. Söz verdiğimiz gibi kimseyi darda zorda bırakmadık. Bu vesileyle hayırseverlerimizden de Allah razı olsun. Onların da çok büyük katkıları oldu. Tam kapanma sürecinde sokakların kısmen boş olmasından faydalanarak kentimiz genelindeki merkezi bölgelerde İlgili kurumların altyapı çalışmalarına destek verdik. Kapanma sürecinin hemen akabinde Edremit merkezi başta olmak üzere kentimizde belirlediğimiz noktalarda üst yapı çalışmalarımızı da hızlı bir şekilde tamamlayacağımızı ifade etmek isterim. Zabıta ekiplerimiz diğer kolluk güçleriyle koordineli şekilde pazar yerlerinde H E S kontrollerini çok sıkı bir şekilde uyguladılar. Denetimlerimizi de yine bu süreçte eksiksiz ve disiplinli bir şekilde hayata geçirdik. Evet değerli Edremitler, göreve başladığımızda sloganımızı senin belediyen olarak belirlerken öyle laf olsun diye bir şey söylemek istemedik. Senin belediyen sloganını bizim Edremit'i yönetme idealimizi yansıtmaktadır. Edremit Narlı'dan başlayarak Hacı Aslanlar ve Bostancı'ya kadar çok büyük bir ailedir. Bu ailenin her bir ferdinin derdi de bizim derdimizdir. Bizim tasamızdır. İmkanlarımızı on yedi günlük tam kapanma sürecinde sonuna kadar kullanarak hayatın her alanında vatandaşlarımızın yanında olabilmek adına var gücümüzle büyük bir mücadele örneği gösterdik. Kıymetli vatandaşlarım, biraz önce ifade ettiğim konulardan dolayı asla övünmeyeceğiz. Bunlar bizim asli görevimiz. Her siyasi görüşten binlerce insanımız bu çalışmaları yapalım diye bizi göreve getirdiler. Ve bizler de onların yüzünü kara çıkartmamak için gece gündüz demeden çalıştık, çalışıyoruz ve çalışacağız. Senin belediyen olarak ihtiyacı olan her vatandaşımızın dün olduğu gibi bugün ve yarın da yanında yer almaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bir kere daha tüm hemşerilerimin mübarek Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu nice bayramlarda bir arada olabilmek dileğiyle.